Merhaba astroloji severler. Bu videoda Ay burcu Balık olan kişilerin anne figürleri ve iç dünyalarını yakından inceleyeceğiz. Ay burcu Balık olan kişilerin hayatlarındaki anne karakterleri genellikle aşırı şefkatli olur. Anne çocuğunun bir damla gözyaşına bile dayanamaz. Ancak bu şefkat zamanla fazla kontrolcü veya fazla fedakar bir hale gelebilir. Bu kişilerin anne figürleri hayatında bazen belirsiz, silik ya da kaçak bir enerjiyle var olabilir. Anne fiziksel olarak oradadır ama ruhsal olarak uzak olabilir. Ya da tam tersi, çok duygusal ama bir kriz anında ortadan kaybolan biri olabilir. Ay balıkların anneleriyle ruhsal düzeyde bir bağ vardır. Ama bu bağ aynı zamanda kişiye ağır gelebilir. Çünkü anne çocuğuna duygusal anlamda yaslanabilir. Bazı ay balık yerleşimlerinde anne hayatı boyunca acı çeken kurban rolünde olan, hayatın yükünü sırtlamış biri olabilir. Kısacası, Ay burcu Balık olan birinin hayatındaki anne sevgi dolu ama sınırları belirsiz, duygusal ama bazen dengesiz, ilham verici ama bazen yorucu bir figür olabilir. Ve bu kişi hayatı boyunca ya annesiyle ruh ikizi gibi olur ya da ondan kurtulmaya çalışarak kendi benliğini inşa eder. Haydi gelin biraz da iç dünyanıza göz atalım. Sizin için duygular yüzeyde değil, derinlerdedir. Kırıldığınızı söylemez ama yüz ifadenizden anlaşılır. Kendinizi anlatmakta zorlanmaz ama çoğu zaman anlaşılmadığınızı hissedersiniz. İç dünyanızda sürekli bir paralel evren yaşar. Çevrenizle konuşurken bile zihniniz başka bir yerde olabilir. Gerçeklik yorucu geldiğinde hemen bir hayal kurar, bir sahne yazar. Bir şarkı hayal edersiniz. Altıncı hissiniz çok güçlüdür. Bazen başkaları için kendinizi feda eder, kurban rolüne girebilirsiniz. Hayatınızdaki insanlara karşı çok merhametlisinizdir. Ama sınır koymakta zorlanırsınız. Hayal kurmak ve dalıp gitmek sorun değil. Sizin gerçek gücünüz orada yatıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.